Stardew Valley içerisinde birçok gizem barındırıyor. Son gelen bir nokta altı güncellemesiyle beraber de oyuna şahsen çok beğendiğim bazı yeni gizemler de eklendi. Ben de yeni gelen gizemleri ve güncellemeden önce de oyunda bulunan bazı gizemleri derlediğim bir video yapmak istedim. Başta ufak gizemlerden başlayıp daha büyüklerine doğru ilerleyeceğiz. İyi seyirler. Oyundaki okyanusta bir yaratık olduğunu biliyor muydunuz? Eğer Krobus'la on dört kalp yaparsanız gelen ara sahnede Krobus'un bu yeşil yaratığın üstünde bindiğini görebilirsiniz. Bu Krobus'la on dört kalp yapan herkesin görebileceği standart bir ara sahne. Fakat bu yaratığı ara sahne olmadan görme ihtimaliniz de var. Eğer bu yaratığı sahildeki iskelede rastgele bir günde balık tutarken görürseniz oldukça şanslısınız demektir. Çünkü yaratığı ara sahne olmadan oyun içinde görme ihtimaliniz yüzde sıfır nokta sıfır altı. Bahar mevsiminin on yedinci gününde haritanın bu kısmına giderseniz gökkuşağının dibinde altınla dolu bir kazan ve bir leprikon şapkası bulabilirsiniz. Kazandan çıkan iki yüz altın çok fazla değil fakat oyunun başında işinize yarayabilir. Oyunda her uyuduğunuzda gece rastgele bir olayın gerçekleşme ihtimali var. Bu çiftliğinize bir meteor düşmesi, hayvanlarınıza vahşi hayvan saldırması ya da deprem olabilir. Benim bahsedeceğim olay ise çiftlikte garip bir kapsülün belirmesi. Kapsül oyunda birinci yılınızın ardından geçirdiğiniz her gecede yüzde sıfır nokta sekiz ihtimalle çiftliğinizde belirebiliyor. Yattığınızda bir U F O sesi duyuyorsunuz ve ekranda gece garip bir ses duyuldu yazan bir mesaj beliriyor. Etrafta biraz dolaşırsanız da çiftliğinizde içinde bir canlı bulunan kapsülün belirdiğini görüyorsunuz. Fakat gizem burada bitmiyor. Kapsülü süs gibi bir kenar koyduktan üç gün sonra kırıldığını ve boş olduğunu fark ediyorsunuz. Peki kapsülün içindeki şey nereye kayboluyor? Eğer yeterince şanslıysanız, ki bu ihtimal yüzde bir, kapsülün içindeki yaratığı geceleyin kasabada dolaşırken görebilirsiniz. Linus, kasabanın evsizi ve dağlara yakın bir yerde çadırda yaşıyor. Linus'la konuştuğunuzda bir diyaloğunda şöyle diyor. Dün gece birileri çadırıma taş atıyordu. Durmasını beklemek zorundaydım. Peki Linus'un çadırına taş atan kişi kim olabilir? Oyun içindeki bir detay bu sorunun cevabı hakkında bir çıkarım yapmamı sağladı. Yapmamı diyorum çünkü internette bu konu hakkında net bir cevap bulamadım. Kendi çıkarımım yani. Bildiğiniz gibi kasaba halkı sizden bazı eşyalar istiyor ve karşılığında ödeme yapıyor. Şu Pierre'in dükkanının duvarına asılan yardım aranıyor görevlerinden bahsediyorum. Bu görevlerden birinde Sebastian sizden olabildiğince sert bir şekilde dağlara fırlatmak için rastgele bir eşya istiyor. Sebastian'ın Linus'a en yakın yaşayan kişi olduğunu ve kasabanın da çok ziyaretçi almadığını düşünürsek, Sebastian bir şeyleri sinirle fırlatırken yanlışlıkla Linus'un çadırını vuruyor olabilir. Tabii bu bir teori. Yağmurlu günlerde etraftan gelen şu garip sesleri duymuşsunuzdur.
Bazı oyuncular bu seslerin kurbağa sesleri, bazıları balina sesleri, hatta bazıları da büyük babanızın ruhunun sesi olduğunu iddia ediyor. Peki bu seslerin gerçek kaynağı ne? Öncelikle balina ve büyük baba sesi iddiaları oldukça saçma olsa da kurbağa sesi iddiası saçma değil. Bu seslerin bir kısmının kurbağalara ait olduğu bariz bir şekilde ortada. Peki geriye kalan bu tuhaf sesler neye ait? Burada da karşımıza iki farklı teori çıkıyor. Ruhlar ya da Krobus. Krobus'tan başlarsak, Krobus bildiğiniz gibi kanalizasyonda yaşıyor. Bazı oyuncular da yağmur yağdığında sular kanalizasyona gittiği için su Krobus'u rahatsız ediyor olabilir. Bu sesleri Krobus'un çıkardığını söylüyor. Sesleri dışarıda duymamızın sebebi ise kanalizasyonun kasabanın her yerine bağlandığı düşüncesi. Fakat bu iddiayı çürütmek oldukça kolay. Krobus'la ilişkilerinizi ilerletip ev arkadaşı olursanız kanalizasyondan çıkıyor ve sizle yaşamaya başlıyor. Fakat yağmur yağdığında sesler devam ediyor. Yani seslerin Krobus'la alakası yok. Bu seslerin ruhlara ait olduğu iddiasına gelirsek de, büyücünün bazı elementallerle, elementaller efsanevi doğaüstü varlıklara deniyor, yalnızca fırtınalı günlerde iletişim kurabiliyorum diye bir diyaloğu vardı. Fakat bu videoyu hazırlarken oyunun dosyalarını incelediğimde bu diyaloğu bulamadım. Kaldırılmış olabilir yani. Fakat bu seslerle ilgili daha net bir cevap almamızı sağlayan başka bir diyalog daha var. Emily ile evlenirseniz ve yağmurlu bir günde konuşursanız size bazı ruhların yalnızca yağmurda ortaya çıktığını ve onların ağlamalarını duyup duymadığınızı soruyor. Yani yağmur yağarken duyduğunuz bu sesler bir tutam kurbağa sesi ve ruhların ağlamaları. Halk evindeki mahzende bulunan yığını tamamladığınızda kasabanın otobüsü tamir oluyor ve çöl açılıyor. Çölde ise kasabadaki madenin son katına ulaştığınızda elde ettiğiniz kuru kafa anahtarıyla kapısını açabileceğiniz iridium toplamanızı sağlayan kafatası mağarası var. Kafatası mağarasının bazı katlarının duvarlarında dekorasyon gibi duran bu şekilleri belki görmüşsünüzdür. Bu şekiller aslında şifreli mesajlar içeriyor. Her bir şekil bir harfe karşılık geliyor ve harfleri yerlerine yerleştirdiğimizde karşımıza şu mesajlar çıkıyor. Lanetlendik. Çok fazla iridium. Büyücü bizi bu hapse mühürledi. Ta ki bir kahraman gelip bizi huzura kavuşturana dek. Bu mesajlardan bir büyücünün muhtemelen içerideki yaratıkları buraya hapsettiğini anlıyoruz. Yaratıkları hapseden bizim kasabanın büyücüsü Rasmodius mu bilmiyoruz. Fakat eğer öyleyse bu onun geçmişi hakkında daha fazla meraklanmamızı sağlıyor. Terraria'da bulunan bir kılıcı Stardew Valley'de elde edebileceğinizi biliyor musunuz? Hayır, bir modla değil. Oyunun içinde böyle bir gizem var. Bu kılıcı almak için yapmanız gereken üç şey var. Büyücüyle en az dört kalp ilişki yapmak. Bodrumuna erişmeniz gerekecek. Madenin yüzüncü katına ulaşmak. Şu lav havuzu olan kat. Ve son olarak da tarihi eserlerden biri olan eski bebeği bulmak. Yerdeki şu solucanları çapayla vurarak bulabilirsiniz. Tüm koşulları sağladıktan sonra madenin yüzüncü katına iniyorsunuz ve eski bebeği lav havuzuna atıyorsunuz. Daha sonra Terraria'da bulunan kemik yılanı ortaya çıkıyor ve size yeşil bir taş veriyor.
Bu taşı büyücünün bodrumdaki yuvaya yerleştirerek Terraria'da ışınlanmanızı sağlayan pylonu oluşturuyorsunuz. Daha sonra giren ara sahnede Terraria evreninde bir portal açılıyor ve bir kedi gelip size Terraria'daki Miyavmiyar kılıcını veriyor.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Terraria'ya daha önce Stardew Valley evreninden eşyalar eklenmişti. Stardew Valley'in yapımcısı da yeni gelen güncelleme ile Terraria'ya karşılık vermiş oldu. bir nokta altı güncellemesiyle beraber oyuna Lewis'in efsane şortu ile ilgili bir gizem eklendi. Yüz taş kullanarak merdiven yapabiliyorsunuz. Bu merdivenler madende bulunduğunuz katla hiç uğraşmadan direkt bir alt kata geçmenizi sağlıyor. Eğer bu merdiveni madenlerde değil de Lewis'in evinde kullanırsanız başkanın gizli mahzenine ulaşıyorsunuz. Burada fıçılardan oluşan bir labirentten geçtikten sonra efsane mor şort tüm ihtişamıyla karşınıza çıkıyor. Gidip şortu aldığınızda ise havada uçan lanetlenmiş başka bir mor şort size saldırmaya başlıyor ve oldukça güçlü olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden şortu aldıktan sonra olabildiğince hızlı bir şekilde kaçmanızı tavsiye ederim. Bir şort yüzünden, özellikle de Lewis'in mor şortu yüzünden ölmek istemezsiniz, değil mi? Oyunda mod kullanmadan yapabileceğiniz bir hile var. Tırpanınızı her salladığınızda karakteriniz çok az da olsa salladığınız yöne doğru hareket ediyor. Eğer haritanın geçiş noktalarından birine gidip ekranın gidip geldiği haritanın başka bölgesine geçtiğiniz kısımlardan bahsediyorum. Tırpanınızı ekrandan tamamen çıkana kadar sallarsanız harita geçişi gerçekleşmiyor ve haritanın dışına çıkıyorsunuz. Bu sayede haritanın ilerleme kat etmeden geçemeyeceğiniz noktalarına oyunun başında bile geçebiliyorsunuz. Bu gizem için bu hileyi ya da bug'ı hangisini derseniz kullanmanız gerekiyor. Haritanın en üst kısmında kayayla kapalı bir merdiven var. Bu kaya oyunu yüzde yüz bitirdiğinizde kalkıyor. Fakat eğer oyunu yüzde yüz bitirmeden az önce bahsettiğim hileyi kullanarak bu merdivenden geçerseniz tuhaf bir ara sahne giriyor.
Giren ara sahnede bug'lı bir gökyüzünün altında mister Key sizi bekliyor. Sizi hile yaptığınız için aşağılıyor ve saldırıyor. Bu saldırıdan sonra gözünüzü sağlık ocağında açıyorsunuz. Oyunda oldukça sakin gördüğümüz mister Key'nin bu saldırıyı yapması şaşırtıcı tabii. Benden bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, iyi günler.
Ne oluyor lan?